Robotik cerrahinin laparoskopik cerrahiye üstünlükleri. Jinekolojide laparoskopik cerrahi hemen hemen her alanda kullanılabilmektedir. Laparoskopik cerrahi dediğimizde kapalı bir ameliyat yöntemiyle karın duvarında oluşturduğumuz deliklerle hastanın ameliyat edilmesidir. Robotik cerrahi ise laparoskopinin gelişmiş bir şeklidir. Laparoskopiye göre üstünlükleri nelerdir? Öncelikle laparoskopide dokuları iki boyutlu görmekteyiz. Oysa robotik cerrahide dokuları üç boyutlu görmekteyiz ve böylece işlem yapmak, derinlik gördüğümüz için dokuya saygı daha fazladır ve doku hasarı daha azdır. Bunun yanında laparoskopi, laparoskopi ile rigid aletlerle dikiş atmaya çalışıyoruz. Oysa robotik cerrahide insan bileğinin hareketini taklit eden robot kollarıyla istediğimiz şekilde dikiş atma avantajına sahibiz. Ve yine robotik cerrahide bir üstünlük de laparoskopiye görüntü alanının yaklaşık on katı büyütülebilmesidir. Bu önemli bir avantaj sağlamakta, aletlerin dokuya yaklaşmakta, doku daha iyi görülmekte ve işlem daha kolay ve etkili yapılabilmektedir, cerrahi işlem. Bu da önemli bir avantajıdır.